Hastaneden döndüler.
Ne?
İhsan Bey kriz geçirmişti ya. Hastaneden döndüler.
İyi ya, senin kıymetli komşular.
Yazık adamcağıza ya.
Bana ne ya?
İnanamıyorum sana bazen. Niye böylesin Allah aşkına?
Neyim?
Neyse. Yarın gidiyoruz biz.
İyi gidin.
Sen gelmemeye kararlı mısın?
Aa, yok işlerim var benim.
Nazım, şu oğlanla konuş. Vallahi deli gibi sürüyor arabayı. Olmadık şey yapıyor. Yüreğime inecek benim. Ya da sen de gel.
Ya amma abartıyorsun be. Ne tırsak kadınsın sen. Bir şey olmaz. Aslanlar gibi gider, aslanlar gibi gelir benim oğlum. Sen kapa gözünü, uyuyarak git gel işte.
Al İhsan'cığım ilacın.
Tuhaf biliyor musun hanım? Sanki on yaş birden yaşlanmış gibiyim.
Meraklanma. Biraz dinlen. Bak gör her şey yoluna girecek.
Eğer aşk, sevda, ne bileyim öyle bir şeyler yollasaydı kızıma bu kadar kızmazdım. Bu insanlar şerefi, haysiyeti ne kadar ucuz sanıyorlar Gülay. Ne kadar ucuz.
Nazım, Allah aşkına şuna tembih et de yavaş gitsin. Deli bu deli.
Ya tamam be, bin hadi. Adam gibi git lan, tamam mı? Anneni üzme sakın. Anlaşıldı mı?
Peki baba.
Çok yorma kendini. Hemen dön, tamam mı?
Tamam be hanım. Yata yata bir hal olduk ya. Çıkayım şöyle biraz dolaşayım. Oh.
Kim bu ya gecenin bu vakti? Alo.
İhsan! Uyan İhsan!
Ha? Ne oldu?
Komşunun cenazesi var. Onların Nazım gelin.
Ne?
Zavallı kadın. Oğluyla birlikte.
Ateş düştüğü yeri yakıyor işte. Neylersin?
Buyurun.
Boğulacaksın, yavaş ye biraz. Anne bir şey söylesene şuna.
Yavaş ol oğlum. Aa.
Ya bana kalmazsa?
Kalır, merak etme. Ay gündüz o kadar yedi. Hala aklı dolmada. <laughs> İlahi çocuk.
Bamyayı böyle yemezsin ama değil mi? <laughs> Köfte Aklı fikri dolma.
Tabii dolmayı görünce.
<laughs> Fasulyeyi bamyayı yesene bir kere şöyle değil mi? <laughs> Ah, ah. <laughs> Ne yapacağız bunu biz böyle?
Büyüyünce dolmacı dükkanı açacağım bu çocuğa vallahi.
Annen doğru söyledi vallahi. <laughs>
Afiyet olsun.
Hadi bakalım hadi ye.
Bu iştahla böyle giderse bu o.
Karışmayın benim oğluma. Yesin istediği kadar. <laughs>
Yesin bakalım. Ye çocuğum.
İyi o zaman.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun. Kızım kalk tabak getir.
Tamam.
Buyurun.
Eve sığamıyorum İhsan Bey. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Onları benim hoyratlığım, azgınlığım götürdü ölüme. Ben, ben aynaya bakmaya utanıyorum. Çok, ben çok yalnızım. Ben,
Buyurun. Afiyet olsun.
Hadi yemeğini ye. Sonra da kahve içelim seninle. Dertleşiriz de biraz. Komşu dediğin niçin var ki Nazımcığım? Dertleşemedikten sonra. Hadi. Buyurun yiyin yemeğinizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.